Gözümden Akan Yaş Ol şarkısı klibi ile müzik dünyasına merhaba diyen Fatsa Atatürk Anadolu Denizcilik Meslek Lisesi öğretmeni Nihal Ece Ergün ikinci klibi Sen Varsan isimli şarkısının da klibini çekti. İlk klibinde olduğu gibi ikinci klibini de Fatsa ve çevresinin doğal güzellikleri manzarasında çeken Nihal öğretmen Fatsa ve Ordu basınına ve ilgi gösteren tüm müzikseverlere teşekkür etti.
Gözümden Akan Yaş Ol adlı ilk şarkımla müzik dünyasına merhaba dedim yaklaşık 2 ay kadar önce. Ben Fatsa'da yaşıyorum. Önceki şarkımızın müzik videosunu da Fatsa'dan Ordu'ya uzanan bir mekanda, birden çok mekanda çektik. İkinci şarkımızı da yine Fatsa'mızın güzelliklerini tanıtmak adına Fatsa sahilde, işte Yalıköy sahilde, yine kendi memleketimiz civarında çekmeyi istedik ve böyle bir çekim gerçekleştirdik. Çok da güzel oldu. Bu arada söz ve müziği bana ait şarkının. Hareketli, güzel bir pop yaz şarkısı oldu. İnşallah müzikseverler zevkle dinlerler. Bu arada tüm dijital platformlarda ve YouTube'da bizi dinlerseniz, izlerseniz, destek verirseniz çok seviniriz. Fatsa basınına, Ordu basınına, tüm bölge basınına teşekkürü bir borç bilirim. Destek veren herkese, bizi dinleyen herkese tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.